Kolay gelsin. Başkanım, yerin toprağını süpürüyorlar. Toprağı süpürdüler mi sıcak başkanım. Sabaha kadar işimiz tamam.
Abi. Bir saniye.
Evet, şu anda söz verdiğimiz gibi on Aralık'ta başladığımız, otuz Aralık'ta bitireceğimizi söylediğimiz Balıkesir'in tarihi meydanı eski haline kavuşuyor. Şadırvanı yerine yerleştirdik. Yeni peyzajıyla, trafiği ve yaya geçitini daha rahat kullanımıyla otuz Aralık'ta açacağız. Hummalı bir çalışma var. Balıkesir'imize hayırlı olsun diyoruz. Çünkü gerçekten Balıkesir'in manevi değerlerini tekrar canlandırmak, eski haline dönüştürmek ve gelenlerin kadim bir şehir olan Balıkesir'i tekrar eskisi gibi hissetmesi için çok farklı noktalarda çalışma yapıyoruz. Ama en değerlisi şu anda yangından dolayı yanmış ve yıllar sonra tekrar eski haline dönüşen tarihi şadırvanı yerine koyduk. Balıkesir'imize, Ali Hikmet Paşa Meydanımıza hayırlı uğurlu olsun.